Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. CW Enerji Mühendislik hissemizde sizlerle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada gelen bir al sinyal hareketiyle şuradan grafiği düzelteyim arkadaşlar. Ufaktan ufaktan yukarılara çıkmış ama burada da bir yataya bağlama şekli var arkadaşlar. Destek ve direnç noktaları arasında gitgeller yapmakta. MACD'nin sıfırın üzerinde olması bizim için biraz daha sevindirici ama sıfıra da yaklaştığımızı burada belirtmek isterim. Burada 354.2'de önemli bir destek hattımız var. Bu destek hattının alt ana noktası da 351.7'den geçiyor arkadaşlar. Zamanında zaten 351.7 kısmını ben sizlere çok önemli diye söylemiştim. 367.6'dan ve 366.7'den önemli bir de direncimiz geçmekte. Buraya da ilerleyen günlerde arkadaşlar tepkisi olarak buralara gelme şansı da var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.